Bütün dostlar geldi buraya, Seyran gölede gölede festivali başlamıştır. Bayram gölede gölede Kaşar festivali vardır.
Aha bizim Hasan.
Bayram
Oo.
Hoş geldin kaptan ya.
gölede gölede.
Hasan nasılsın? Hoş bulduk kardeş.
Sen de hoş geldin.
Hoş gelmişsin Mahmut.
Hoş bulduk.
Sen de hoş
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin Hasan ağam.
geldin kardeş. Hoş geldin.
Zengin sefasını çekmiş, atalar kanını dökmüş, aslan gölede gölede.
Vallahi ne diyeyim kardeş. Siz zamanında davarı satmadınız. Aynı fiyata sattım gittim. Otobüsü yakında çekeyim. Anlayacağın köyleri şehre götürüp getireceğim.
Hayırlısı kardeş. Biz de koyunu sattık. Senin traktör nasip olmadı ama daha büyüğünü alacağız.
Para olduktan sonra motor mu yok? Beni dinleseniz siz de otobüs alırsınız. Motorun da kahrı çekilmiyor.
Aşık vermiyor ki aman, yaş geçiyor böyle zaman. Bu dostlara canım kurban, ferman De gölede, bu dostlara canım kurban. Ferman göle de gölede, bu dostlara.
Vur Hamo'nun kafasına vur!
Maralım bir su ver, kurudu dilim damağım, bir efkarım bir su ver. Kurudu dilim damağım, bir efkarım bir su ver. Saçlarına, kaşlarına, gözlerine hayranım. Endamına, gövdemine, gerdanına hayran. Yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere giderken kızlar ağladınız mı? Ben askere giderken kızlar ağladınız mı? Yayla yaylaya bakar, yayla suyu yanakar. Güzelleri dururken çirkinlere kim bakar? Güzelleri dururken çirkinlere kim bakar? O yaylalar yaylalar çimen bağladınız mı? Ben askere
Vur Hamo'nun kafasına vur! Vur! Vur!
Vur vur!
Sayın konuklar, yine cirit birincisi Hamit Direjan halkı selamlayarak protokole doğru geliyor. Protokol Hamit Direjan'ı alkışlarla karşılıyor. Hamit Direjan şimdiye kadar bütün cirit müsabakalarında, at yarışlarında hep birinci oldu. Şimdi Hamit Direjan müsabaka ödülünü Göle Kaymakamı İrfan Demiröz, Göle Belediye Başkanı Mahmut Toprak ve Sayın Milletvekili Saffet Kaya'dan alıyor.